Arkadaşlar. Şimdi Talas Savaşı'nın sebebi nedir arkadaşlar? Talas talandan aklımıza geliyordu. Yani savaşta talan ediyorlar ya her şeyi. Evleri, barkları, her şeyi. Talan oradan aklımıza geliyordu. Şimdi Çinlilerin ve Abbasilerin İpek Yolu ticaretine egemen olmak istemesi. Arkadaşlar biz Çin pazarına gidelim. Oraya da ablamla gideyim. Ablam da Çin pazarını bir talan etsin. Oradan bir Talas'a bağladım. Yani Çinliler ve Abbasiler buradan aklıma gelsin. Şu Abbasi abladan aklıma gelecek. Çin pazarını da Çinliler olarak düşüneceğim. Çinlerin ve Abbasilerin İpek Yolu ticaretine egemen olmak istemesi. Şöyle ablamın adı da İpek olsun. İpek Yolu ticaretine egemen olmak istemesi. Çin pazarı da zaten ticaretle alakalı bir şey. Oradan aklıma gelecek. Yani ablam Çin pazarını, yani ablam İpek Çin pazarını talan ettiden aklıma gelecek. İpek yolu da neydi? İsminden aklıma geliyor. Ticarette pazardan aklıma geliyor. Şöyle bir alacak olursak talan, Talas dedik. Talas Savaşı sebebi nedir? Ablam İpek Çin pazarını ne yaptı? Ticaretle alakalı. Ne yaptı? Egemen olmak istemesi. Yani Çinlilerin ve Abbasilerin İpek yoluna ticaretine egemen olmak istemesidir. Talas Savaşı'nın diğer adı Atlı Savaşı'dır. Bu da nereden aklıma gelecek? Benim talanı talan etmem için o yıllarda ata ihtiyacım vardı. O yüzden Atlı Savaşı olarak da alıyorum. Yani talan etmek, Talas aklıma geliyor. Savaş aklıma geliyor. Savaşta zaten talan, yani Talas Savaşı adı üstünde Talan Savaşı gibi. Savaşta ne yapıyorum? Bir şeyleri talan ediyorum. O zamanlarda atla beraber talan etmem gerekiyordu her şeyi. Yani tabii böyle düşünüyorum ve buradan aklımıza Atlı Savaşı olarak da geliyor. Çinlilerin ve Abbasilerin İpek Yolu ticareti egemen olmak istemesi. Ablam İpek Çin pazarını talan etti. Yani Çinlerin ve Abbasilerin İpek Yolu ticaretine egemen olmak istemesi. Ticarette pazarla alakalı çünkü pazarda ticaret yapıyorum. Atlı Savaşı, Talas Savaşı'nın diğer ismi, yani talan aklıma geliyor. Talan etmek için de atlar gerekiyor. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Talan Savaşı, savaşta atlarla savaşmam gerekiyor o yıllarda. Ama bu şekilde daha kalıcı olur. Talan yapmam için at gerekiyor ve atlı savaşı olmuş olur.